Düzgün babanın lokması olsun.
1938'de kefensiz toprağa düşen canlarımız da mekanları nur olsun, toprakları bol olsun, ışıklar içine yatsın, devri daim olsun.
Allah Allah.
Sevgili canlar, bugün Pülümür, Askirek, Kocatepe köyündeyiz. Burada 5 canımız 1938'de Dersim katliamında toprağa düştüler. Kefensiz burada toprağa düşen canlarımız. Beşinin burada toplu mezarı burada. Bugün burada emek veren sevgili Kemal canımız, Kemal Mutlu canımız bize bu konuda ön ayak oldu, destek oldu. Ve bizler de Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu ve Türkiye Alevi Dernekleri Federasyonu ile bileşenimizle beraber burada bu anıtı hayata geçirdik. Destek olduk. Bizler de bu anlamda üzerimize düşen ne vardıysa bunu yapmak için elimizden geleni yaptık. Bu anlamda da bize yol gösteren, destek olan ve burayı en azından toplumun daha geniş kesimleri tarafından bilinir haline gelmesini, yaşadığımız bu acıların artık gizlenerek değil, toplum önünde, açık alanlarda, yaşadığımız bu katliamlarda toprağa düşen her canımızın nerede toplu bir şekilde mezarları varsa, defnedilmişlerse bunları açık alanlara açık hale getirip toplumun önünde gelip buralarda onların huzurunda bir çerağımızı yakıp onlarla en azından yad etmek, anmak bizim kurumsal olarak da boynumuzun borcu. Bu anlamda da bu fırsatı yakalamak da önemliydi. Tekrar emek harcayan, bize yol gösteren bütün canlara da teşekkür ediyoruz. Bugün bizi yalnız bırakmadılar, geldiler. Bizle bu köy halkı da bu anlamda sahiplenmesi de çok önemliydi. Bütün canlara da hepsine çok teşekkür ediyoruz. Çünkü geçmişimizi unutmamamız gerekiyor. Yaşadığımız o kötü anılar, o katliamları unutursak önümüzdeki yüzyıllarda bunlardan ders çıkartmadan yaşayacağımız bir sürü katliamlar da olacaktır. Bu anlamda korkmamak gerekiyor, gizlememek gerekiyor. Her gizlenen şey, her korkulan şey, üstü kapanan hiçbir şey gelecekte bize umut olamaz, önümüzü açamaz. O anlamda da bu cesareti gösterdikleri için de kendilerine çok teşekkür ediyorum. Çünkü geçmişimiz burada. Yaşadığımız her şey burada. Bu anlamda tekrar burada kefensiz yatan 5 canımızı da devirleri daim olsun. Her zaman gönüllerimizde yaşayacaklar.
Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu ve Türkiye Alevi Federasyonu olarak 1938'de soykırımında toprağa düşen canlarımız için yapmış olduğumuz soykırım anıtını bugün etrafında toplanarak pirlerimizin duasıyla belirtmiş olduk toplumumuza. Bu tabii çok önemli. Biz geçmişi yad etmek, devletin bu katliamlarla yüzleşmesi gerektiğini defalarca ifade ettik. Bu soykırım anıtlarını yaparken amacımız halkı kin ve nefrete düşürmek değil, gelecek neslin bunları görerek daha düzgün bir toplum inşasında bulunmak, birlikte yaşama kültürünü geliştirmek, hiçbir insanın inancını, dilini, ırkını konu etmeden birlikte yaşama kültürünü daha da olgunlaştırmak için bu çalışmaları yapıyoruz. Doğal olarak da şu günlerde Türkiye'de bir barış süreci mecliste tartışılıyor. Biz Aleviler olarak da İstanbul Milletvekilimiz Celal Fırat'la o masada temsil ediliyoruz. Bu 1938 için yaptığımız soykırım anıtı da burada gündeme gelirse, Alevilerin hak ve talepleri de bu masada demokratikleşmeyle beraber kabul görürse, Türkiye'de bir demokratikleşme, Türkiye'de bir toplumsal barış inşasının sonuç bulacağını düşünüyoruz.
Ben asla unutmayacağım. Asla unutulmaz. Asla hiçbir çocuğumuz, hiçbir insanımız 38, 37, 38'i asla unutmasın. Çünkü biz çok acılar çekmişiz. Anne, hamile kadınların karnındaki bebek mesela süngünün ucunda çıkarılıyor. Süngüyü batırıp bebeği süngünün ucundan çıkarıyorlar mesela. Ne acılar çekilmiş, neler yaşanmış bu memlekette. Bu acılar unutulur mu? Dar ağacına da götürseler bu unutulmaz ve unutmayalım. Bütün Dersim halkına söylüyorum. Bu acı unutulmasın, unutturmayın.
Daha çok kefensiz ölülerimiz var bizim. Benim babaannem kucağında boğmuş 6 aylık kızını. Anneannem göle atmış. Düşünebiliyor musunuz? Bir annenin çocuğunu kendisi alıp göle atması. Aynı gece hem babaannem boğuyor hem anneannem kızını göle atıyor. Ablamın dediği o süngüyle öldürülen kadın da tam bu arkada hemen olmuş.
Ve nice kadınlar, onun gibi nice kadınlar.
Ve çok canlı oğlu anlatıyordu bize. Daha yeni kaybettik biz amcayı. Gözünün önünde annesini süngülemiş, süngülüyorlar. Karnından bebeğini çıkarıyorlar. Bunun gibi binlerce acı var gerçekten. O kadar çok var ki ablamın dediği gibi unutulması asla mümkün değil. Unutamayız biz bunları.
Bismillah, ya Hak, ya Hızır, ya Düzgün Baba, ya Koşkar Baba, ya Şıhamet Dede. Bismillah, Allah Allah.
Allah Allah.
Nimeti celil ola, bereketi halil ola, yiyenlere helal ola, yedirenlere delil ola.
Allah Allah.
Lokmalarınız kabul, yüzleriniz ak, gönülleriniz pak ola.
Allah.
Hak birliğinizi, dirliğinizi, beraberliğinizi bozmaya.
Allah.
Şah-ı Merdan Ali gözünüzden yaş, duvarınızdan taş, gönlünüze kış düşürmeye.
Sevgili dedem, kuşun kurdun hakkını da önce bırakalım.
Allah Allah. Eyvallah.
Direkt.
Onun arasına çıkarmayabilirler buraya.
Buraya koyar, onlar çıkarırlar.